Ben Seda Yılmaz, Elle Dergisi'nde moda haberleri editörü olarak çalışıyorum şu anda. Bu zamana kadar Time Out, W G S N, The Guardian gibi farklı mecralara İstanbul hakkında yazılar yazdım. İstanbul'da en çok yürümeyi seviyorum. En sevdiğim mıntıkalardan bir tanesi de Çukurcuma'da Faik Paşa Yokuşu'ndan yürümek. Holy Cafe'deyiz şu anda. Buradaki çok güzel bir t-shirt markası keşfettim. Animals in Fiction. Buradaki hem binaları çok seviyorum, mimariyi çok seviyorum. Eskici, ikinci el kıyafetler satan veyahut da sadece objeler satan yerler var. Böyle minik kafeler var. Pied de Poule'de vintage kıyafetler, dönem kıyafetleri diyebilirim. Şapkalar, çantalar, aksesuarlar. Çoğu kıyafetin aslında veyahut da aksesuarın hikayeleriyle ilgili bir şeyler de anlatır Şelale Hanım. Onu da seviyorum. Kendine özgü ritüellerime çok sadık bir insanım. Eğer Faik Paşa yokuşundan yürüyorsam hep Faik Paşa yokuşundan yürüyorum. The Works Objects of Desire adlı şahane incik cincik dükkanındayız. Her şey üst üste, tam benim göz ve estetik anlayışıma çok uygun bir yer. Karaca Borar buranın sahibi. Çok sevdiğim yazar Sevim Burak'ın oğlu. Çukurcuma'daki Fanfinfon'dayız. Burası benim ayakkabılara olan düşkünlüğümü kanıtlayan bir yer. İçeride çok sevdiğim sanatçı Gözde İlkin'in elleriyle diktiği küçük cüzdanlar var. Yine sanatçı İzöstat'ın aksesuarları var.